Konuğumuz göz hastalıkları uzmanı doçent doktor Çağatay Çağlar. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Hocam çok kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, ben Doktor Çağatay Çağlar, Maltepe Üniversitesi Göz Hastalıkları Kliniğinde çalışıyorum. on sekiz yıl, yıllık göz hekimiyim. Ee, evliyim ve iki çocuk sahibiyim.
Allah bağışlasın.
Evet, sağ olun.
Hocam bugün sizinle diyabetin sebep olduğu göz hastalıklarını ve onların tedavilerini konuşacağız.
Evet.
Hocam şimdi diyabetin bağlı olduğu göz hastalıkları nelerdir? Baştan oradan başlayalım.
Evet, tabii. Ee, diyabet bütün organları saran bir hastalık. Özellikle küçük damarları tutuyor ve e, ilk başta retinayı en fazla tutuyor ve diyabetik retinopati yapıyor. Bunun yanında katarakt, glokom, e, göz siniri felçleri, kuru göz ve e, göz sinirinde optik nöropati dediğimiz göz siniri dejenerasyonlarına neden olabiliyor. Dolayısıyla e, gözün hemen hemen bütün segmentlerini ve bütün parçalarını tutan bir hastalık.
Bu özellikle yüksek seyreden bir e, diyabet hastalığında mı olabiliyor, yoksa e, inişli çıkışlı veya kontrolsüz olan diyabetlerde daha çok sık rastlanan bir şey?
Aslında şöyle, e, normalde diyabetin gözde olan etkilerini e, en fazla etkileyen durum süre ve kontrolsüz olması. Bazı hastalarda çok kısa sürede kontrolsüz olduğu için ya da iniş çıkışlarla seyrettiği için çok hızlı şekilde retinopati ilerleyebiliyor. Ama bazı hastalarda e, çok iyi diyabeti çok iyi gitmesine rağmen, metabolik kontrol çok iyi olmasına rağmen e, uzun bir süre diyabetik retinopati görülmeyebiliyor ama yıllar sonra görülebiliyor. Dolayısıyla dediğiniz gibi diyabetin kontrolü çok önemli bir e, etken gerçekten hastalığın oluşmasında.
Ee, Çağatay Hocam, şimdi diyabete bağlı retina hastalığı nasıl oluşuyor? Yani hangi değişiklikler meydana geliyor bu zaman içerisinde? Diyabetin oluşmasıyla ve başlamasıyla, ilerlemesiyle oluşan deformasyonlar hangi aşamaya kadar ilerleyebiliyor?
Evet. Diyabet demin de söylediğim gibi küçük damarları tutan bir hastalık. E, küçük damarlar da vücudun hemen hemen her yerinde mevcut. Bunlardan birisi de göz. E, bu damar yapılarının bozulmasından dolayı e, göz dokuları beslenemiyor, oksijenlenemiyor. Bundan dolayı da vücutta enflamasyon dediğimiz bir yangısal süreç başlıyor. Bununla birlikte e, bu enflamasyonun yanı sıra sinir dejenerasyonu ve sinir harabiyeti oluşuyor retina tabakasında. Retina gözün en arka e, segment tabakası e, sinir hücrelerinden ve damar hücrelerinden oluşuyor. O yüzden en sık retina tabakası etkileniyor. Bunu da söylemiş olayım. Bu damarlar bozuldukça dışarısına serum sızdırıyor. Bu serum retinada ödeme sebep oluyor. Daha sonra kanamalar gelişiyor. E, dokular oksijenlenemeyince bu sefer vücut e, bunları kompanse etmek için, karşılamak için yeni damarlar oluşturuyor. Ama bu yeni damarlar hastalıklı ve ince damarlar. Bunlardan kanama daha sık oluyor ve dolayısıyla süreç bu şekilde ilerliyor.
Bunun yanında tabii e, diğer dokularda oksijenlenemediği için e, katarakt, glokom gibi diğer göz bozuklukları da oluşabiliyor.
Oluşabiliyor.
Evet.
Peki diyabetik retinopatinin e, diyabete bağlı başka problemlerin bir işareti olabiliyor mu?
Evet, tabii ki. E, Aslında göz e, çok değerli bir organ ve muayenede direkt gözlemlediğimiz, herhangi bir görüntülemeye, tahlile, tetkike gerek kalmadan direkt muayeneyle gözleyebildiğimiz bir doku. Vücuttaki hiçbir dokuyu, vücut içindeki hiçbir organdaki dokuları bu şekilde gözlemleyemiyoruz. O yüzden çok değerli bir doku ve bize diyabetin süreci hakkında ve kişiye verdiği zarar hakkında gerçekten çok önemli bilgiler sağlıyor. Eğer hastada e, diyabete bağlı problemler başlamışsa retina tabakasında, bu aynı zamanda e, vücutta küçük damarların olduğu e, böbrekler, beyin, kalp e, vesaire gibi organlarda da aslında hasarın başladığını gösteriyor ve buna yönelik önlemlerin de mutlaka alınması gerektiği konusunda bize bir alarm e, veriyor ve biz de bu hastaları ilgili branşlara mutlaka konsülte ediyoruz. Yani böbrek için nefrolojiye, işte şeker kontrolü için endokrin bölümüne, işte kalp kontrolü için kardiyolojiye vesaire gönderiyoruz. Dolayısıyla gözdeki bu bulgular gerçekten çok önemli bilgiler sağlıyor kişinin hastalığı hakkında.
Hocam şimdi e, diyabetik retinopati olan bir hasta ne gibi şikayetlerle size gelebiliyor? Yani bu çocukta farklı olabilir ya da erişkinde daha farklı olabiliyor ya da adolesan döneminde daha farklı olabilir.
Evet.
Hangi e, şikayetlere daha çok geliyorlar?
Evet. Ee, aslında şöyle, yine burada da e, bir mihenk noktası var diyabet için ayrı. Çünkü diyabetik retinopati ve diyabetik göz hastalıkları ilerleyene kadar çok fazla bulgu vermiyorlar. O yüzden biz diyabet hastalarından mutlaka senede bir, eğer gözlerinde problem varsa altı ayda bir kontrol olmalarını mutlaka istiyoruz. Çünkü çok ileri derecede varınca diyabet, ancak o zaman işte gözde görme azalması, karanlık noktalar ve gölgeler görme ya da uçuşmalar vesaire, işte kanamalara bağlı, ödeme bağlı olabiliyor. Ama bunların oluşması için hastalığın gerçekten çok fazla ilerlemesi lazım. O yüzden e, hastalar erken teşhiste çok önemli diyabetik retinopatide. O yüzden e, hastalarımız bu aşamaya gelmeden e, kontrollerini yaptırmalarını istiyoruz. Çünkü biz diyabetik retinopatiyi erken saptadığımızda, erken müdahale ettiğimizde süreci daha da geciktirebiliyoruz, hatta durdurabiliyoruz. Bunun yanında tabii çocuklarda da diyabet gözükebiliyor. Çocuklarda da yine görme azlığı vesaire yapılabiliyor tip bir diyabet. Onlarda da mutlaka tip bir diyabet tanısı konduktan ilk başta ve konduktan beş sene sonra her sene mutlaka kontrolü gelmesini istiyoruz. Bu konuda ben de buradan mesaj vermek istiyorum. Özellikle diyabet hastaları, kontrolsüz diyabetler ve diğer diyabetler için mutlaka her sene göz kontrolünü öneriyoruz.
Hocam göz kontrolü esnasında hangi yöntemleri kullanıyorsunuz teşhisleri koymak için?
Evet.
Bizim için en önemli e, altın standart göz muayenesi. Göz muayenesi yaparken e, hastanın bizim biyomikroskop dediğimiz cihazda hastanın göz muayenesini yapıyoruz ve e, göze genişletici, göz bebeğini genişletici, dilate edici damlalarla göz bebeğini genişletip retina tabakasını direkt görüyoruz. E, ve muayenede işte demin söylediğim gibi retinada olan kanamalar, ödemler vesaire falan gözükebiliyor ve hatta birçok hastada biz e, gözünden hastanın diyabet teşhisi koyabiliyoruz. Çünkü gözdeki bu bulgular e, gerçekten diyabete çok özgü bulgular ve hastanın bilmediği bir diyabeti işte basit bir kan şekeri tahliliyle ya da ilgili branşa dahile ya da endokrin uzmanına göndererek e, diyabet teşhisi konulmasını sağlayabiliyoruz. Ya da tam tersi hasta diyabet teşhisi yeni konulduğunda e, muayeneye, göz hekimine muayeneye geldiğinde de bu bulgular gözükebiliyor hastanın haberi olmamasına rağmen. Bunun yanında e, iki tane daha çok önemli testimiz var. Birisi fundus fluorescein anjiyografi, F F A dediğimiz. İkincisi de optik koherens tomografi, onun e, diğer ismi de O C T kısaltması. O C T özellikle diyabete bağlı sarı nokta e, ödeminde, maküle ödemi diye geçiyor. E, onun e, tanı ve takibinde çok değerli ve neredeyse artık muayene kadar sık kullandığımız bir e, tanı yöntemi. İkincisi ise fundus fluorescein anjiyografi. Orada ise e, diyabette o hasta olan damarların sulayamadığı, besleyemediği e, ve oksijensiz kalan alanları görüntülemede ve yine e, damarlarda baloncuk oluşumu, mikroanevrizmaların e, oluşumunu ve onların e, sızdıran damarlarının tespitinde çok değerli bilgiler sağlıyor ve çünkü biz bu e, iki teşhis e, cihazının bize verdiği bilgilere göre hastalara lazer tedavisi ya da intravitreal enjeksiyon tedavileri yapabiliyoruz. Bu cihazlar bu açıdan çok önemli.
Ya teknolojiyi kullanmak gerekiyor tabii ki.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, tedaviye de geleceğiz hocam ama ondan önce şunu sormak istiyorum, çok merak ediyorum. Şimdi her diyabet hastası göz problemi yaşar mı? Bu bir kaçınılmaz bir sonuç mu?
Evet.
Ya da bunu arttıran bir risk var mı? Ya da azaltan bir risk var mı?
Evet, evet. Aslında diyabet direkt bu risklerle, arttıran ve azaltan risklerle bizim de gözlemlediğimiz bir hastalık. Ee, her diyabet e, süre olarak mutlaka yirmi yirmi beş sene sonunda, yani hastaların yüzde doksan doksan beşinde göz tutulumu gerçekleşiyor. Ne kadar hastalık kontrol altında giderse gitsin. Ama bu birazcık hastanın elinde. E, çünkü eğer diyabetin kontrolünü sağlayamazsa üç senede, iki senede, beş senede, yani çok kısa bir sürede de bu bulgular gelişebiliyor. Dolayısıyla hastalarımızın metabolik kontrollerini, yani şeker kontrollerini yapmaları ve bunu özellikle e, kan şekerlerini yüz kırk yüz ellinin altında tutmaları ve e, hemoglobin A bir C dediğimiz son üç aylık şeker tahlilindeki değerlerini e, altı buçuğun yedinin altında maksimum e, tutmalarını istiyoruz.
Bunun yanında tabii e, hipertansiyon, eşlik eden hipertansiyon, yine eşlik eden e, kan, e, lipid ve trigliserit ve kolesterol yüksekliği, gebelik, anemi, böbrek yetmezliği gibi durumlar da diyabetik retinopatinin kötüleşmesini sağlıyor ve e, böylece e, hastalarda daha ağır bulgular yapabiliyor. E, ama demin söylediğim gibi en önemli iki parametre, bir metabolik kontrol, yani açlık kan şekerinin kontrolü, ikincisi de süre. Eğer hastalar metabolik kontrolü düzenli tutarlarsa ve egzersizlerine uyarlarsa, diyetlerine uyarlarsa, stresten uzak bir yaşam sürmeye çalışırlarsa, egzersizlerine uyarlarsa ve ilaçlarını düzenli kullanır ve demin saydığım eşlik eden hastalıkları da kontrol altına alırlarsa mümkün olduğu kadar geciktirebiliyorlar. O yüzden gerçekten hastaya bağımlı bir hastalık.
Sağlıklı yaşam her zaman bizim bir artı bizim için.
Evet, kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Ee, peki e, bir de hocam diyabetteki takipler hangi sıklıkla yapılmaları e, gerekiyor? Yani bu uzun dönemde ya da kısa dönemde bunun nasıl bir faydası oluyor hastaya?
Evet. Şöyle, eğer e, şimdi mutlaka hasta diyabet hastasıysa göz kontrolü mutlaka yaptırmalı. Biz göz hekimleri olarak göz kontrolünü yaptıktan sonra bu konuda hastayı bilgilendiriyoruz. Eğer hastada herhangi bir problem yoksa, diyabete bağlı göz hastalığı yoksa senede bir kontrol yeterli. Tabii ki bir şikayet olmazsa bu dönemde, ama olursa mutlaka erken kontrol öneriyoruz. Eğer ki göz bulguları başlamışsa hastayı altı ayda bir görmek istiyoruz. Ama e, ciddi ileri derecede diyabetik retinopatisi varsa üç ayda bir, dört ayda bir ya da diyabeti düzenli gidiyor ama bu arada diyabetik e, komplikasyonları kötüleştirebilecek işte ergenlik gibi, e, gebelik gibi bir döneme girdiyse ya da böbrek yetmezliği geliştiyse yine üç ayda bir, dört ayda bir görmek istiyoruz. Bir de ödemli hastalar var. Maküle ödemi, sarı nokta ödemi gelişen hastalar. Bu hastaları da genelde her ay görmek istiyoruz. Çünkü onlar onlara tedavi de yapıyoruz, e, aylık tedaviler uyguluyoruz. Ama eğer e, aylık tedavilerde e, başarı sağlamışsak ve hastanın ödemini kontrol altına almışsak onlarda da arayı giderek açıyoruz. Yani bu konuda en iyi bilgiyi yine göz hekimi verecektir hastalara.
En iyi tanıyan çünkü teşhisi koyan ve takip eden kendisi.
Evet, evet,
Hocam diyabetik göz hastalıklarındaki tedavi çok önemli.
evet,
Teşhis kadar önemli.
evet,
Tedavi yöneten de hekimdir.
evet.
Hangi tedavi yöntemlerini uyguluyorsunuz burada? Özellikle şu göz içi enjeksiyonlarından da biraz bahsederseniz sevinirim.
Evet, tabii. Yani e, demin söylediğim gibi diyabete bağlı katarak, glokom vesaire bunlar e, teşhis edildiğinde bunların kendine has tedavileri var. E, katarakta cerrahi öneriyoruz. Glokomda yine e, göz tansiyonu damlaları ya da cerrahi önerebiliyoruz. E, ama esas olarak diyabette iki temel tedavimiz var. Bunlardan birincisi lazer retinaya, lazer fotokoagülasyon uyguluyoruz. İkincisi ise göz içerisine enjeksiyon tedavileri. E, bundan on beş sene öncesine kadar Göz içi enjeksiyon diye bir tedavimiz yoktu aslında. Ama son on beş senede bu göz literatürüne girdi ve sıklıkla kliniklerde uygulanmaya başlandı. Türkiye'de de gerçekten çok büyük bir sıklıkla hemen hemen bütün kliniklerde uygulanıyor. Hastanın durumuna göre özellikle retina ödemi ve maküle ödemi varsa, yani şeker hastalığına bağlı, diyabete bağlı sarı nokta ödemi ve maküle ödemi varsa biz göz içi enjeksiyon tedavilerini uyguluyoruz. Göz içi enjeksiyon tedavilerini de temelde ikiye ayırıyoruz. Bunlardan birincisi anti-V E G F dediğimiz damar büyümesini e, engelleyen ilaçlar. E, Birkaç ilaç var elimizde. E, Bunlardan birini seçebiliyoruz. İkincisi ise kortizon. Yani göz içerisine e, deksametazon e, isimli e, kortizonu enjekte ediyoruz. Bu tabii hastaya göre seçiyoruz. E, Bunun için mutlaka hastayı bir retina uzmanını görmesi gerekiyor. Çünkü bir retina uzmanı e, hastanın hangi ilaca ihtiyacı olduğunu en iyi bilen kişi. E, dolayısıyla e, bir anti-V E G F ilaç mı, damar büyümesini e, önleyici ilaç mı ve hangisi ya da bir kortizonlu ilaç mı, bunu göz hekimi seçiyor. Bu tedaviler genellikle ilk üç ay aylık uygulanıyor. Daha sonrası ise çeşitli tedavi protokolleri var. Yani aylık uygulayabiliyoruz, devam edebiliyoruz ya da başka tedavi protokolleri var. Bunlara göre hastayı kliniklerimize davet edip bu süre zarfında bu tedavileri uyguluyoruz. Göz içi enjeksiyon tedavileri demişken bu arada tabii sadece diyabetik hastalarda değil, aynı zamanda e, ben kendim de biraz retina ile ilgileniyorum ve bu göz içi enjeksiyon tedavileriyle alakalı Almanya'da da birkaç ay e, bulundum. E, ilk yapılan e, kliniklerden birinde. E, maküle dejenerasyonunda ve e, damar tıkanıklıklarında da sıklıkla uyguladığımız bir tedavi. Ama e, göz içi enjeksiyonunda şöyle bir şey var tedavide. Yani bir ilaç iki ilaç yetmiyor hastaya. E, her ay hemen hemen ilaç yapıyoruz ilk başta, başlangıçta. Daha sonra da araları birazcık açarak tedaviye devam ediyoruz. Bu durum maalesef aynı diyabette ve tansiyonda olduğu gibi. Yani diyabetli hasta insülin ya da ilacını aldığı zaman iyi, şekeri kontrol altında, ama almazsa kontrol dışı kalıyor. Yani tamamıyla bir tedavisi yok. Hipertansiyon da öyle. İlaçla tedavi veriyoruz.
Tabii devamlılık, esas devamlılıktır.
İlacı kesince devam ediyor. Evet. E, enjeksiyon tedavileri de böyle. Yani o e, göz içerisinde yaptığımız e, iğnenin e, tipine göre bir ay, iki ay, e, dört aya kadar etkili olabiliyor ilaçlar. Dolayısıyla bu ilaçları zaman zaman tekrarlamak gerekiyor. Burada e, hastanın ve doktorun motivasyonu çok önemli. Çünkü bir yola çıkıldığı zaman bu tedavinin birkaç yıllık dönemde yapılması gerektiğini hem hastanın hem doktorun, tabii hekiminin ona çok iyi anlatması lazım. Hastanın da bunu kabullenmesi gerekiyor. Çünkü bu uzun soluklu bir tedavi. Moral motivasyonu yüksek tutmak gerekiyor. Gerçekten kolay bir şey değil göz içerisine e, enjeksiyon yapılması ama hastaların e, motivasyonu bu konuda çok önemli. Dediğim gibi sarı nokta hastalıklarında da bu tedaviyi uyguluyoruz. E, onun da iki tipi var, kuru tip ve yaş tip olmak üzere. Yaş tip sarı nokta hastalığında e, bunu uyguluyoruz ama tabii ki e, bu tedavi gerçekten gerekiyor mu? Bunu mutlaka bir retina uzmanının görüp teşhis edip e, ona göre tedavi etmesi gerekiyor.
Son olarak da hocam ailelere ne demek istiyorsunuz? Yani bu diyabetik retinopati hastalarının etrafında bulunan çevresinde ve onların annelerine babalarına nasıl bir
Evet.
Ne söylemek istersiniz?
Evet, benim e, babam da hekim. E, benim babam da şeker hastası, yirmi beş senelik şeker hastası. Ben kendim takip ediyorum onu yaklaşık işte on sekiz senedir e, göz hekimiyim. Ve e, on sekiz senedir e, çok şükür bir retina bulgusu yok. Çünkü hekim olduğu için tabii hastalığın bilincinde. Ben onu ne bir ambalajlı gıda yerken ya da işte beyaz ekmek tüketirken, pirinç patates yerken ya da tatlı bir şey yerken görmedim. Gerçekten çok dikkat eder e, hastalığına. Günde yaklaşık yedi sekiz kilometre yürür. E, stresten uzak kalmaya çalışır. Diğer hastalıklarıyla alakalı en ufak bir sıkıntısı olduğunda mutlaka ilgili hekime başvurur ya da fikir alır, kendisi de bir hekim olduğu için. Ailelere bunu söyleyebilirim. Yani e, bir diyabetliyle aynı evde yaşamak gerçekten çok zor. Çünkü diyabet hastalığı e, sadece beslenmeyle ya da e, sadece işte bir faktörle ilgili bir hastalık değil, birçok multifaktöriyel bir hastalık. O yüzden e, o hastanın bakımı da ve o hastanın yanında olmak bile, çünkü psikoloji de e, bozabilen bir hastalık, zor. E, ama şunu unutmamalıyız ki e, diyabetik kontrolleri çok önemli. Yani altı ayda bir mutlaka göz kontrollerini ya da senede bir yaptırmalılar. Bunun yanında işte böbrek fonksiyon testleri, e, şeker tahlilleri, üç aylık geriye dönük şeker tahlillerini mutlaka yaptırmalılar. E, ve tabii ki beslenme, e, egzersiz, e, uyku düzeni e, ve sağlıklı yaşam diyabet için çok önemli.
Kısacası takip ve sağlıklı yaşam bu işin özü.
Evet, evet, kesinlikle.
Sayın Çağatay Çağlar hocamıza çok teşekkür ediyorum programa katıldığı için.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık hocam.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.